Yapımcılığını ve sunuculuğunu gazeteci yazar Aslan Değirmenci'nin Kanal beşte yaptığı haber programı Son Gündem, tartışma meydana getiren konu ve konuklarıyla ekrana gelmeye devam ediyor. Aslan Değirmenci'nin bu haftaki konuğu AK Parti M K Y K üyesi ve Stratejik Düşünce Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Yasin Aktay. Programda Kürt sorununun çözümüne dönük hem devlet tarafında hem de P K K tarafından nasıl bir paradigma değişikliğine gidildi? Bu değişimin nedenleri ve koşulları nelerdir şeklindeki sorulara cevap aranacak, silahların susması, akan kanın durması için sorumluluk üstlenen akil insanları hedef alan yapıların asıl amacı deşifre edilecek. Kamuoyu tarafından sıklıkla gündeme getirilen sürecin paydaşları kimlerdir? Bu paydaşlar ve sürecin destek halkaları nasıl geliştirilebilir? Yeni çözüm sürecinde fırsatlar ve riskler nelerdir şeklindeki soruların tartışılacağı programda muhalefet partilerinin tutumu değerlendirilecek. Türkiye'nin gelecek vizyonu yeni anayasa ve başkanlık sistemiyle Orta Doğu'da değişen dengelerde canlı yayında değerlendirilecek. Son Gündem bu akşam yirmi otuzda Ankara stüdyosundan canlı yayınla Kanal beşte.